Soru var. Hocam benim sorum şu.
Buyurun. Evet.
Dünyada pek çok e, adaletsizlik var. Şu anda da gördüm, görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Şimdi biz öleceğiz. Allah da Tanrı da yoksa ne olacak bu adaletsizlik?
Bilmiyorum.
Sırf bunun için bile inanamaz mıyız?
Ee, Allah var ve şöyle böyle yapacak demekle hiçbir şey eklemiş olmuyorsun benim dediğime. Bilmiyorum demenin Arapçasını söylemiş oluyorsun.
Evet ama daha mutlu yaşıyoruz.
Hiçbir şey bilmiyorum. Allah bilir demekle bilmiyorum eş anlamlı olan iki tane ifadedir. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey bilmiyorum diyorsun aslında. Yani ne üstünlüğün var ki benden? Sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum.
Hocam.
Bilmiyoruz. Pek çok şeyi hayatta bilmiyoruz. E, bir saniye, bu cevap vermeye çalışayım. Yani bu e, Edip Bey'le de konuşmamın ana temalarından biriydi. Tahmin ettiğinizin aksine ben din konusunda oldukça duyarlı biri olduğumu zannediyorum. Belki benim hüsnü kuruntumdur bu da. Ben öyle olduğumu zannediyorum. Allah'a inanmam. Hiçbir şekilde inanmadım. İlkokuldan beri inanmadım. İnananlara da her zaman için hayret ettim. Nasıl yapıyorlar diye. Bir saniye ne olur izin ver. Şunu biliyorum. İnsanların hayatta anlamlandıramadığı pek çok şey vardır. Her şeyden önce tesadüfü anlatamayız, anlayamayız. Yani tesadüf, yani beş dakika önce otobüse binseydi ölmeyecekti, bindi öldü. Korkunç bir şey. Yani en yakınındaki bir insanın bile hayatının, varlığının, olayların nasıl pamuk ipliğine bağlı olduğu, tesadüflere bağlı olduğu gerçeğiyle insanın yüzleşmesi çok zordur. Ölüm gerçeğiyle insanın yüzleşmesi çok zordur. Ölümden, doğumdan öncesiyle insanın yüzleşmesi çok zordur. Bilmediğimiz şeyler var hayatta. Adaletsizlik gerçeğiyle yüzleşmesi çok zordur. Hak duygusuyla, insanın kendi içgüdülerinden olan hak duygusuyla insanın yüzleşmesi çok zordur. Neden ben şu durumda çıkarım bunu gerektirdiği halde hak duygusuyla öyle davranmadım, böyle davrandım sorusunun da cevabı çok zordur. Bunları açıklamak için insanlar bir takım anlatılar icat ederler. Anlatı, mitos kelimesi Yunanca anlatı demektir. Bir masal anlatırsın ve bunları anlamlandırmaya çalışırsın. Bir, bir matriksin içine yerleştirirsin. İnsanlar binlerce seneden beri bu işi yapmışlar.
Edip Hoca'yı da böyle çağırsın.
İnsanlar binlerce seneden beri bu işi yapmışlar ve bu yolda da insanlık tarihinin, medeniyetin en önemli eserlerini ortaya koymuşlar. Yani Homeros'tan söz ettik demin, Homeros'tan başla. Tüm kültürler, tüm çağlarda sürekli olarak bir gerçeğe bilmediği şey.
Buraya gelin hocam, buraya gelin.
İsterseniz şu bilgisayarı kapatalım. Ben şurada bir dakika bir şey var. Şimdi geçiyorsun.
Şunu, şu konuşmamı tamamlayayım e, öyle lütfen.
Tamam buyur.
Ee,
Homeros.
Rasyonel bilgi, bilgi sahibi olduğumuz şeylerin dışındaki şeyleri açıklamak için bir takım iradeler, bir takım ruhlar, bir takım orman cinleri, Zeus'lar ve Apollo'lar, Allah'lar ve peygamberler anlatma ihtiyacını duymuşlar. Bunun sonucunda insanlık tarihinin en güzel edebiyatı doğmuş. İnsanlık tarihinin en olağanüstü mimari eserleri doğmuş. Camiler, kiliseler, tapınaklar vesaire. Ee, insanı yükselten, insanı hayvan derecesinden yukarı kaldıran eylemlerin pek çoğu bu saikle, yani bu anlatılan mitolojiyi, anlatılan anlatıyı e, güzelleştirmek ve zenginleştirmek çabası yolunda geçmiş. Bu anlamda ben dine e, ciddiye, dini ciddiye alan ve dinin önemli bir şey olduğuna inanan biriyim. Olmasam bu kadar uğraşmam bu işle. Apaçık bir şekilde, değil mi? Yani o bir standart bir Kemalist, e, laik, e, ateist çeşidi vardır. Dinin aptallık ve cehalet olduğunu ve aşılması gerektiğine inanan. Ben onlardan değilim. Yanlış anlamayın lütfen beni.
Dün öyle biri vardı bana sen insan bile değilsin dedi.
Neyse. Neyse. Ee, bu anlamda dinin ciddi, önemli ve insan macerasında önemli bir yer tutan, hatta en temel yeri, en önemli yeri tutan fenomen olduğu kanısındayım. Ee, efendim?
Peki aşılmalı mıdır hocam bu fenomen? Bu fenomen aşılmalı mıdır?
Bu fenomenin aşılmasının mümkün olduğuna inanmıyorum. Bu konuda bir şey paylaşmıştım, izleyenler bilir. İnsanın bilgisi arttıkça bilgisizliği azalmaz. Pozitivizmin en büyük hatası budur. <clears throat> İnsanın bilgisinin arttığı, arttığı zaman bilgisizliğin azalacağını, yani bunun mutlak bir e, miktar olduğunu, işte buraya kadar geldin, geriye bu kadar kaldı olduğunu düşünür. Bu anlamda pozitivizm felsefi olarak yanlış bir görüştür. Çünkü insanın bilgisi arttıkça bilgisizliği de artar. İnsanın bilgiyi ne kadar artarsa bilmediği şeylerin hacmi de o kadar artar. Dolayısıyla bu bilmediklerini açıklamak için masal uydurma ihtiyacı, tören uydurma ihtiyacı bir hayati bir ihtiyaç olarak tarih boyunca varlığını sürdürmüştür ve bundan sonra da sürdürecektir. Bu noktaya kadar benim dinle bir alıp veremediğim yok arkadaşlar. Bundan sonraki iki adım var ki onlarla derdim var.
Hocam siz insanüstü bir iradenin olduğuna inanıyor musunuz?
Hayır, inanmıyorum.
Peki insan, yani açıklayamadığımız bazı şeyler, mesela insan kendi iradesiyle dünyaya gelmedi. Bir irade ortada var yani.
Bilmiyorum, zannetmiyorum, tahmin etmiyorum.
Biz, peki ilk
Yani insanüstü ve doğaüstü bir iradenin e, var olduğuna dair en ufak bir belirti, iz veya kanıt görmedim bugüne kadar.
Devam edin.
E, inan bana elli senedir bu konuyla kafayı yoruyor, e, şey yapıyorum.
gezegenler arasındaki uyum
Bir saniye ne olur, karşılıklı tartışmaya giremeyiz. Bunca insan var burada. Bir, böyle bir şey olduğuna inanmıyorum. İkincisi, böyle bir şeyin mantıken mümkün olduğuna da inanmıyorum. Şöyle ki, İnsan bilgisi belirli yapılara sahiptir. Yani kanıt ve karşı kanıt yoluyla e, gelişir. Olguları izler ve bunları bir takım hipotezlerle açıklamaya çalışır. Bunları yanlışlamaya çalışır. Tanım gereği Tanrı yanlışlanamayan bir şeydir. Dolayısıyla böyle bir bilgimiz yoktur. Böyle bir bilgimiz olduğundan söz edemeyiz. Tanrı'yı bilmek diye bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla Tanrı vardır diyenle Tanrı yoktur diyen aslında aynı şeyi söylüyor. Hiçbir şey bilmiyoruz anlamına gelen bir cümle ifade ediyor. Anlatabiliyor muyum? Bence Tanrı fikri insanlığın en ilkel aşamasındaki cin, orman perileri, insanın içine giren ruhlar vesaire kavramının belli bir noktaya kadar gelişmiş halinden ibarettir. Ee, bence gerçek bir din için e, öncelikle Tanrı kavramından vazgeçmek gerekir diye düşünüyorum ama bu bizi bambaşka yerlere taşır. Onun için ay bir dakikaya durmadan laf atmayın ya.
Peki neden ateistlik?
Bu bir. Birinci kademeyi atlattık. İkinci kademe. Din ve özellikle organize dinler bir bilgi iddiasındadırlar. Bir bilgi iddiasıyla ortaya çıkarlar. Derler ki Filistin'de Milat yılında bir bakire kadın doğurdu derler. İsa elini de değdirerek bir takım hastaları iyi etti derler. İsa öldükten sonra kendi kendini diriltti ve kırk gün daha yaşadı derler. Bu bir bilgi iddiasıdır. yedinci yüzyılda Arabistan'da bir adam dağa çıktı ve orada Allah kendisine konuştu ve bir kitap verdi derler. Bu bir bilgi iddiasıdır. Bu bilgilerin, bu bilgilerin akılla, mantıkla ve olgularla bağdaştırılmasına imkan yoktur. Daha ötesinde, yani bir felsefi tartışmaya burada ne ölçüde girebiliriz bilmiyoruz. Bu söylenenlere bilgi adını vermek dahi bilgi kavramına bir hakarettir. Çünkü bilgi tanımı gereği, tanımı gereği provisional, geçicidir. Yani bilgi demek ben şu ana kadarki duyduklarım ve öğrendiklerim çerçevesinde şu olguyu şu şekilde yorumluyorum. Ama daha iyi bir hipotez gelirse bu fikrimi değiştiririm demektir. Böyle diyebiliyorsan bu bilgidir. Anlatabiliyor muyum? Bir dahaki hipoteze kadar. Oysa imanın temeli bütün bilgiler ve bütün göstergeler aksini gösterse de mantıken bir insanın çarmıha gerildikten sonra dirilemeyeceğimi bilsem de ben buna inanıyorum dediğin zaman bu bilgiden başka bir şeydir. Başka bir çeşit şeydir. Mutlak bir şey iddia ediyorsun. Mutlak bir şey iddia etmek demek karşı kanıtların hiçbirini kale almayacağım demektir. Karşı kanıtların hiçbirini kale almayacaksan bu bilgi değildir. Dolayısıyla din bilgi iddiasına giriştiği anda işler çetrefilleşmeye başlar ve onunla kavga etmemizin vakti gelir. Bu kavga şu şekilde olur. Bana birisi dini bilgiden söz ettiği zaman insanın içindeki doğal eleştirmen böyle başını gösterir Ya öyle diyorsun ama öyle değil, bak böyle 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 kanıtlar var deme ihtiyacını hissedersin ve o noktada karşılıklı iğneleşmeye başlarsın. Birbirine dokundurmaya başlarsın. Bunun bir ötesine gidip somut, mantıki kanıtlar getiriyorum, adam inanmıyor. Bir daha getiriyorum, bir daha inanmıyor. İnsan sinirlenir. Yani lafımı dinlemiyorsun duygusuna kapılır. Nitekim iman denilen şey laf dinlememe üzerine kurulu bir, bir mekanizmadır. Anlatabiliyor muyum? Yani inanıyorum ben buna. Dolayısıyla getirdiğin hiçbir tane kanıtı ben dinlemeyeceğim diyor. E dinlemiyorsan beni niye yoruyorsun diye insan sinirleniyor, arada bir tane ters laf ediveriyor. Anlatabiliyor muyum?
Biz de, biz, biz de onları tahammül ediyoruz hocam, merak etmeyin.
Ya. <laughs> Bu da işin ikinci kademesidir. Bilgi, dinin bilgi iddiası entelektüel seviyede mücadele edilmesi gereken bir şeydir. Çünkü bununla mücadele etmediğin sürece bilginin gelişmesinin önüne ket koymuş olursun, engel getirmiş olursun. Ve İslam ülkelerinde bilginin asla gelişememesi son üç yüz beş yüz yılda, eskiden söz etmiyorum, son üç yüz beş yüz yılda bilginin gelişememesi olgusu bizim önümüzde, Türkiye olarak önümüzde duran büyük problemlerden biridir. Ee, Batı medeniyeti bu hadiseyle çok enteresan bir şekilde başa çıktı on sekizinci yüzyıldan sonra. on sekizinci yüzyılda Avrupa'da entelektüel zümre, yani önde gelen düşünürler ve fikir e, öncüleri, e, Hristiyanlığın ve Yahudiliğin temelinin sadece şey, e, hurafeden ibaret olduğu kanaatine vardılar. Voltaire ve Rousseau'dan vesaire itibaren. Bariz çok kuvvetli eleştiriler getirdiler. Ee, İncil metnini didik didik ettiler. Henüz Kur'an metnine yapılmamış olduğu şekliyle. Tevrat metnini didik didik ettiler ve buradaki bilgilerin doğru olamayacağını anlayan herkesin anlayacağı şekilde kanıtladı. Bu Batı ülkelerinde dinin sona ermesine mi yol açtı? Asla, katiyen. Son derece güçlü bir şekilde varlığını sürdürdü. Tahmininizin dışında hala Avrupa'da ve Amerika'da din son derece güçlü bir sosyal fenomendir. Şunu yaparak başardı bunu. E, dini gitgide artan bir ölçüde İncil'in ve Tevrat'ın anlatımını bir mecazi anlatım olarak, bir alegori olarak okumayı ve o şekliyle sevmeyi öğrendi. Bu demin verdim bu örneği. Nuh'un gemisi hikayesi çok güzel bir hikayedir. Yani insanın tüylerini diken diken eden bir hikayedir. Güzel bir hikayedir. Bunun üzerine kaç tane anlatı kurabilirsin, film yapabilirsin bilmiyorum. Şeyi seyreden var mı bu son zamanlarda? Neydi o filmin adı? Ha, Pi'nin hayatı hikayesini değil mi? Tufan, şey, Nuh'un gemisi hikayesi üzerine enfes bir anlatı kurmuş. Yani bunu çöpe atmanın mantıksız bir şey olduğu apaçık. Öte yandan şunu da biliyoruz ki tufan olmadı.
Olmadı, olmasına da imkan yoktu. Dünyadaki yetmiş altı farklı zürafa cinsinin hepsinden birer çift oraya koymasına imkan yoktu. Kaç çeşit kelebek koydu? Kaç tane bit koydu şeyin içine, e, geminin içine, hangi tahtadan yapmıştı filan. Bunların hepsini, e, o zamanlar gemi yapma teknolojisi ne kadardı? Bunların hepsini bir geçelim.
Peki Nuh'un gemisi bulsa siz iman eder misiniz?
Nuh'un hayır, hayır. Nuh'un gemisinin bulunduğu anda zaten imandan dışarı çıkmış olur o hadise.
Yok peki, peki o zaman Müslüman olur musunuz?
Hayır olmam.
Ama aynı şey.
Zaten Müslümanlar vazgeçer o hikayeden.
Hayır.
İman, yani bilgiyle iman iki ayrı hadisedir.
Hayır. Yok Nuh'un gemisi, hayır ben açık ve net söylüyorum. Nuh'un gemisini bulunduğu halde ben bütün eski tezlerimi devam ettiriyorum der misiniz?
Ee, tabii ki derim.
O zaman siz de aynısını yapmış oluyorsunuz.
Ee, teşekkür ederim. Ee, devam edeyim. Ne diyorduk? Kafamı karıştırmayın ha. Ne diyorduk?
Güzel bir hikaye olur dediniz.
Ha, e, Batı medeniyeti, Batı medeniyetinin e, elit kesimleri diyelim, üst tabakaları, okumuş kesimleri bu ayrımı yapmayı pekala öğrendi. Yani e, kitabını hala okumaya devam ediyor, ibadetini sürdürüyor, kiliseye haftada bir gitmeyi ihmal etmiyor. O kitaptaki hikayeyi veya anlatıyı ilham verici bir hikaye olarak, tanrısal bir hikaye olarak okuyor. Fakat yanı sıra beyninin diğer yarısıyla biliyor ki bunlar bilgi değildir. Anlatabiliyor muyum? Bu dünya tarihinde benzeri pek olmayan bir çözümdür. Budistlerin ve Hinduların da buna benzer daha farklı bir takım çözümleri var. İslam dininin bir takım yerel ve uluslararası sorunlardan ötürü son yüzyılda buna benzer bir adımı, buna benzer, buna muadil bir reformu başaramadığı kanısındayım. Yani e, Kur'an'da söylenenler tam doğru olmayabilir ama gene de güzel bir kitap deme adımını resmi Kur'an'ı temsil eden, dini temsil eden kesimler söyleyemedi henüz. Veya buna eşdeğer başka bir çözüm, bir formül getiremedi henüz. Bunun ciddi bir sorun olduğunu, bunun Türkiye için ve İslam alemi için e, geriletici ve durdurucu bir etkisi olduğunu zannediyorum. Üçüncü olarak din aynı zamanda bir otorite aracıdır. E, yani yalnız devlet eliyle değil, toplum içinde bir otorite aracıdır. Yani din sayesinde bir takım insanlar diğer insanlar üzerinde egemenlik sağlarlar.
Bunlar, bunlar iktidara gelse ne yapar hocam?
Ben başka başka otorite aracı yoktur demiyorum. Din bir otorite aracıdır demek sadece budur demiyorum.
Özür dilerim, kestim şey.
Ben e, üzülerek söyleyeyim, ben bunların yaptığının da dini bir hareket olduğunu düşünüyorum. Yani efendim?
Herkes dinliyor o zaman.
Ateizm de bir deliyorlar.
İman, yani objektif verilerin hiçbir şekilde sarsamayacağı bir imanla hareket ediyorlar. Sen onlara istediğin kadar kanıtla ki Sevan Nişanyan'ın kadın haklarıyla hiçbir derdi yoktur. Tarihte de olmamıştır. Eşcinsel hakları konusunda son derece duyarlı olmuştur. Kendi çocuklarını genç yaşta e, Toronto'da, New York'ta şeye götürmüştür. E, eşcinsel yürüyüşüne götürmüştür. Alışmaları için bu fikirle. E, kadınlara hakaret eden veya onları aşağılayan söylemlere asla tahammül edemez. Yani duymak bile istemez. Yani erkek muhabbetinde ve rakı muhabbetinde bile tiksinir bu tür söylemlerden. Böyle bir şey. Bunu istediğin kadar kanıtla. İman var karşısında. Akıl yürütme tarzı vardır. En kolay ve en basit hipotezle nasıl açıklayabiliriz? Bir sonraki hipotez gelinceye kadar şu anki hipotezimiz doğrudur. Her zaman için bilgimiz geçici bir bilgidir. Fakat mevcut olanlardan hareketle en iyi açıklama benim bildiğim budur arkadaş diyen e, yaklaşımdır. Bu ikinci yaklaşımdan eğer gideceksek bence e, tartışacak bir hadise yok. Yani Kur'an'ın oluşma süreci o kadar net görünüyor ki. Yani orada mevcut iki tane yüksek kültür vardı. Bunların kendi içinde bazı problemleri vardı. Yeterince yaygın değildi. Derken ümmi bir peygamber geldi. Yani Arap bir peygamber geldi. Aramice bilmeyen, Aramice'ye yüz vermeyen bir peygamber geldi. Yeni bir mesaj içinde bunu derledi. Ee, Kur'an'ı ve Tevrat'ı bilmiyordu. Yani kulaktan duymuyor sadece bir takım insanlardan sözlü olarak bilgilere sahipti. Bunları küldür paldır bir şekilde e, şey yaptı. Yani onların da söylediklerinin doğru anlamı budur diyerek aktardı. Meryem denilen kişinin e, Tevrat'ta iki ayrı kişi olduğunu, Tevrat ve İncil'de buna mesela bunun farkında değildi. Meryem'in İmran kızı olduğunu ve me, şey e, İsa'nın annesi olduğunu <coughs> zannet, aynı kişi olduğunu zannediyordu. Yani İsa'nın Musa'nın yeğeni olduğunu zannediyordu. Oysa ki Tevrat'ta başka bir Meryem vardır, bir İncil'de başka bir Meryem vardır. Aralarında bin beş yüz sene fark vardır. Ee, yani bariz bir şeydir bu, e, kulaktan dolma hadisesidir. İncil metnini hiçbir yerde görmemişti belli bir şekilde. Dolayısıyla İncil'in İsa'ya verilmiş bir kitap olduğunu zannediyordu. Tevrat'ın Tekvin suresinin hikayeleri çok güzel hikayelerdir. O, o yüzden bunları bayağı dinlemişti ve iyi biliyordu Tekvin'in. Bir de Daniel kitabını iyi biliyordu. Daniel kitabı çok sonradan Tevrat'a eklenmiş bir halk hikayesidir, masalıdır. Zülkarneyn falan orada vardır. Kıyamet ifadeleri orada vardır. İşte şeyin Hazreti İbrahim'in ateşe atılması filan hikayeleri orada vardır. Onu aldı. Bu iki kitabı biliyordu. Buna karşılık diğer kitaplarını bilmiyordu. Zebur diye ayrı bir kitap olduğunu zannediyordu. Tevrat'ın bir parçası olduğunu bilmiyordu. Ee, böyle bir tabloyla karşı karşıyayız.
Ya vahiy bir kurgu mu o zaman? Yani zihninin ürünü mü?
Şimdi bu
Vahiy, vahyi nasıl
Parlak, parlak bir
dedikleriniz bana bana bir
açıklayacaksınız?
önderin, parlak bir düşünürün, bir siyasi ve dini bir önder olan bir kişinin sağdan soldan kulaktan duyduğu, duyduğu bir takım şeyleri harmanlayıp kendi orijinal mesajını verdiği bir kitaptır.
Hı hı.
Yani
Ama Tanrı'ya mal ediyor.
bir kitap vardı hocam.
Sonuçta kendine mal etmiyor. Tanrı'ya mal ediyor. Başka bir varlığa mal ediyor.
Ama böyle peygamber olursun.
Ee, yani ben de eğer yiyeceğinizi bilsem aynı şeyi ben de yaparım.
Bir dakika.
Yani kitabın daha çok satar, daha daha inandırıcı olur. Hataların belli olmaz. E, insanlar bin dört yüz sene boyunca uğraşır ki senin yaptığın hatayı nasıl tevil edip çevirecekler diye.
Ama çevresindeki
Yani işime gelir benim de.
Tabii tabii.
insanların en azından onu fark etmesi gerekmez mi?
Ee,
E, çevresindeki insanların işine geliyordu çünkü ekonomik olarak çok faydalı bir işti bu yaptığı iş.
Çevresinde birçok insan var.
İlk başta çevresindekiler hadi hadi dedi.
Evet ve tüccardı yani Muhammed.
Efendim, ilk başta Mekke'de bir ahlaki bir mesaj veriyordu. Bu ahlaki mesaj güzel bir mesajdı yani. Arapların da hoşuna gidecek bir mesajdı. İyi bir şey söylüyordu. Ee, Allah söylüyor dediyse de herhalde daha iyidir, Muhammed iyidir dediler, geçtiler. E, ve toplam olarak on, kaç senede, on bir senede e, beş yüz kişiyi ikna edebildi. Bunların çoğu da kendi aşiretinden ve yakın akrabaları olan kişilerdi. beş yüz mü elli midir şimdi?
İsa da on iki kişi ikna etmiş.
Efendim?
İsa da on iki kişi ikna etmiş.
Ondan sonra e, Medine'ye geçtiği zaman iktidara kavuştu. Ciddi iktidara kavuştu ve onun ötesinde çok ciddi bir ekonomik gelire kavuştu. E, ve e, şey e, yağmadan yüzde seksen pay vereceğini haber verdiği gün bütün Arap aşiretleri Muhammedçi oldular. O zaman herkesin işine geldi tabii e, Allah'tan bu şeyin geldiğini bilmek.
Ee, be- benim benim aklıma, pardon.
yani sizin bu söyledikleriniz bana bir kitabı hatırlattı. Hristiyan dünyasında da ciddidir. Christianity Without Revelation diye kitaplar vardır.
Güzel.
Ya da Christianity Without Religion diye ya da Religion Without Christianity diye kitaplar vardır.
Ee, Christianity Without Revelation son derece önemli bir kavram.
Yani evet. <laughs>
Ee, yani İslamiyet'in de modern dünyada ayakta kalmasının şartı İslam Without Revelation'ı kabul etmesidir. Yani İslam'ın bir ahlaki ilke olarak, bir hoş bir anlatı olarak, bir e, etik ve mitolojik bir anlatı olarak e, korunması ve bu, bu anlamda bir değerli bir üründür. Yani İslam olmasaydı Süleymaniye yapılmazdı. Tamam değil mi? Bu İslam için yeterli şeydir.
Ama
Ne olur lütfen izin verin. Ee, yani şey, İslam'ın mevcudiyeti için yere, yeterli justifikasyondur şeyin, Süleymaniye'nin yapılmış olması. Tamam, nokta bu. Fakat bunun bir takım e, gerçek dışı unsurlarının, e, bir mitolojik unsurlarının mitoloji olarak algılanması yahut da bilgi olarak iddia edilmekten vazgeçilmesi noktasında İslam bence daha sağlıklı ve daha güçlü ve daha modern dünyaya ayak uyduran bir din olarak varlığını sürdürecektir.
vahiysiz bir vahiysiz bir Yahudilik mümkün mü hocam?
Bir de hocam ilk metin, ilk Kur'an metni ne zaman yazıldı hocam?
Ben bilmiyorum.
Yani he? Nasıl?
Buyurun.
Şunu sorabilir miyim? Mesela o dönemki insanlar işte bunu algılayamadılar.
Tabii ki buyurun.
Hatta ekonomik olarak da bu işlerine geldi diyebiliyorsunuz. Bunu algılayabilirim ama mesela sonrasında çok ciddi düşünürler. Eee, hadis metinleri üzerinde, işte ayetler üzerinde çalışmalar yapmışlar. İşte külliyatlar yayınlamışlar. Hani bu işler de mi bunları fark etmediler ya da onların neden işine geldi?
İnsanların insanların kendini kandırma kapasitesi beni her zaman şaşırtmıştır. Olağanüstü bir yetenektir. İnsan tüm mahluklar arasında kendine bir masal anlatıp bu masala inanabilen yegane şeydir, mahluktur.
Şizofren zannediyor hocam.
Ee, Bir. İki, bu işin bir yönüdür. Diğer yönü ise İslam, e, bir, bir, bu birinci yönü. İkinci yönü korku yönüdür. Yani yok ben pardon vazgeçtim aslında Muhammed vahiy görmemiş, bunu mantıklı değilim, değil bu hikaye diyenlerin kafasını uçuruyorlardı bundan yüz sene önceye kadar. Yani idamdı bu şeyin, bunu söylemenin cezası. Yani irtidat suçunu oluşturur. E, küfür ve irtidattır ve katli vaciptir. Ve
Ama korku ve fayda biraz kolay bir açıklama olmuyor mu?
üçüncüsü ise egemenlik meselesi vardı. İslam hemen hemen her zaman için hiçbir zaman tamamen homojen Müslüman toplumlarda olmamıştır. Her zaman milleti hakime ve milleti mahkumenin bulunduğu toplumlarda yaşamıştır.
Ve milleti sadıkalar var.
Dolayısıyla İslam, İslam, e, İslami inancının ne kadar kuvvetli olduğunu kanıtlamak aynı zamanda senin egemen ve sömürücü toplumun bir parçası olduğunu kanıtlamanın da bir yolu olmuştur.
Milleti sadıka.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
E, bu, bu, bu unsurunu da hiç düşünmemek, unutmamak lazım. Öğleden sonra buna biraz gireceğim. Buyurun.
Ee, Ben argümanların çoğunu haklı görüyorum. Çok da güzel anlattınız, sağ olun.
Niye böyle yapıyor? Hocam da şöyle açıkta konuşsak ya bunları.
Bir tek şey aklıma takılıyor. Böyle bir şey yapacak birinin aslında daha çok okur yazar, o dönemin hani verdiğiniz
Duymaya çalışıp duruyorum. Bir
Hoca yemek yesin
örneklerinden biri olmasını bekliyorum.
niye olur?
bence.
Herkes hevesli dinlemeye ne güzel.
Herkes Yani Muhammed'in öyle olmaması.
Bana öyle geliyor ki e, Ümmi Nebi kavramı en önemli kavramlardan biri.
O fısıltı gibi.
Yani tarihi anlamda Kur'an'da ne olup bittiğini anlamak için. E, Arap kültürünün hızla güçlendiği ve egemenliğe doğru yol aldığı, eskiden küçümsenen Arapların, cahil olan ve ilkel olan Arapların gitgide Orta Doğu'da egemen hale geldiği, Güney Irak'ta egemen olduğu, Suriye'de egemen olduğu bir çağda yaşamış. Ve birdenbire demiş ki, bundan önceki peygamberlerin hepsi Yahudilere, Hristiyanlara geldi. Ben ise ümmi peygamberim. Yani halkın peygamberiyim. Arap ümmetinin peygamberiyim demiş. Yeni bir mesaj bu. Yeni bir şey. Ve bu çok cazip bir mesaj.
Ezilmiş bir toplumda, ezilmiş bir
İnsanlara iyi gelmiş.
Demek ki halkçıymış.
toplumda çok çekici bir şey. Ama mesela e, bundan binlerce yıl sonra diyelim ki e, biz diyelim İslamiyet'in içerisinde doğuyoruz. Buna inanmamız çok daha kolay. Çünkü aileden bu bize verilmeye başlanıyor.
Evet. Evet.
Ama işte kırk yaşında, elli yaşında, altmış yaşında bir Amerikalı'nın, hatta bir bilim adamının sonradan Müslüman olması bu zamanında saçma olmaz mı o zaman?
Kültür hoşuna, o kadar yani gidip zenciler arasında yaşayan Amerikalılar da var. Gidip Japonlaşan Amerikalılar da var. Ee, Amerikan kültürü gibi zengin ve çok yönlü bir kültürün mensupları Almanlar.
Yani Amerikalı derken hani önemsediğim zekalarını önemsediğim için demiyorum.
Almanlar.
Yani herhangi bir yabancı kültürden birisinin çok sonradan bunu kabullenmesi.
Evet. Yabancı bir kültürü tanıyıp buna aşık olan, bunu çok seven, o kültürün insanlarına bayılan ve dolayısıyla ya Allah kahretsin bunların hikayeleri çok güzel, ben de onlara katılacağım diyen insanlar her, her kültürde çıkar, çok çıkar.
Yani kültürel bir farklı demeyelim.
Bunun tersi de var hocam. Bir sürü Türk olup Müslüman olup da
Yani tersi de vardı bir sürü, yani batılı olan e, Müslüman
Mevlevi,
ateist olan, bilmem ne
sayısı da az değildir.
Mevlevi olan var.
olan.
Benim ilkokulda din hocam çok ilginç bir insandı.
Bundan ne sonuç çıkartıyor ki?
E, şeydi, e, Macar asıllı, Macar olarak doğmuş.
Mevlevi, Yunusçu, her şey olabilirsin.
Genç yaşında Ermeni olmaya karar vermiş.
Serbest yap.
Ermeni olmuş, kusursuz Ermenice biliyor.
Bir sürü hikaye ve roman yazmıştır ve din hocamdır.
Ama Yahudi olamazdı.
Ee, yani Macardı, doğum itibariyle
Değil mi? <laughs> Yahudi olmak gibi şansı yok.
Tabii tabii şu anda şu anda Star Wars'ta Star Wars'ta olan dinleri de kabul eden dinler.
Macar, sonradan Ermeni olmuş. Bu Ermeniliğin bir vahiyle gelen bir din olduğunu göstermez.